Adı Sergültay. iki bin yirmi yılının doksan dördüncü tayı. Doğum tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi. Babası Kafkas Şahı. Annesi Saniye. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş üç santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Egeberk, Yakutiye, Şanslı Kafkas, Özgür Kafkas, Hopa Şahı, Benli Sultan, Boylam, Nossi, Büyükkale ve Algantay isimli taylarla babadan, Pehlivantay isimli tayla anadan kardeştir.